Vazgeçtim, götürmüyorum ben seni hastaneye falan. Bastonun götürsün seni.
Eyvallah. Doktor. Ayıp. Etik değil. Anladım. Hepsini anladım. Geçelim bu kısmı. Bak. Şu kısım acayip.
Ya doktor, Selin'in pis... Gösterme, istemiyorum görmek ya. İstemiyorum. Hayır istemiyorum abi. Ya abi Selin'in terapistinin odasına hırsız gibi girmek ne demek ya? Ya sen bunu kendine nasıl açıklıyorsun acaba?
Nasıl açıklıyorum biliyor musun? Bak şöyle açıklıyorum. Görevliden kapıyı açmasını istedim. Açtı. Diye açıklıyorum kendi kendime.
Notları çalmışsın.
Fotokopi, fotokopi. Gerçek mi bu? Şuraya bak. Metin, direkt alıntı yapıyorum bak. Metin, içe kapanık, pasif agresif, iletişim kurmuyor. Sanki yürüyebildiğim için bana içerliyor gibi.
Abi yok yok ben ya istemiyorum. Duymak istemiyorum. Bunlar bana ne? Acı sana ne?
Lavaboda biriken bulaşıklar, açık bırakılan klozetin kapağı sıkıcı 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 geçiyoruz buraları. Şurası acayip. Bir şey hakkında düşünmeyi bırakamıyormuş. Bir takıntı haline getirmiş. Ne diyor burada? Doktorun oğlu mu? Çok iyi okuyamıyorum. Sanki. Bak bakayım, hekimoğlu mu? Benden mi bahsediyor acaba? Hı?
Senden bahsediyor tabii. Sinir bozucu pislik demiş senin için.
Böyle lakabım benim o. Bak, en can alıcı yer. Şuraya bir okur musun? Go.
Aa, geceleri ayrı odalarda uyuyorlarmış.
Metin yok mu?
Yok, fizik tedavide.
Ha, beni eve çağırdın da.
Ben seni eve çağırmadım. İpek beni aradı. Ateş başına iş açmış. Onu acil görmen lazım dedi. Hastanede değil, burada olduğum için sen de buraya geldin. Kocamın şu an burada olmamasıyla senin burada olmanın hiçbir bağlantısı yok.
Sen niye buradasın? Hastanede değilsin.
İlaçlama şirketi gelecek. Dün gece fare gördüm de.
Sen. Fare gördüm bu evde. Ayakların hala yere basıyor. Havada uçmuyorsun. Vay be.
İnsanlar değişir. Sen ne yapıyorsun?
Lavaboda bulaşık gördüm mü dayanamıyorum.
Sen bulaşık yıkamaktan nefret edersin.
İnsanlar değişir. Uyuyamadın mı dün gece?
Evde fare olduğunu bilen hiçbir kadın gece uyuyamaz.
İstersen o konuyu halledebilirim.
Ben kendim hallederim.
Fareden bahsediyorum.
Onu da ilaç şirketi halledecek dedim ya. Biyotemiz. Biyotemiz halledecek.
Ne oluyor?
Düşündüğün gibi değil. Yani bulaşık yıkıyor gibi gözüküyoruz ama aslında senin dedikodunu yapıyorduk.
Ateş işle ilgili bir şey sormak için gelmiş.
Gelmişken bulaşıkları yıkıyor ha? Söyle de camları da bir el atsın sonra.
10 dakikanı ayır, adamı iyileştir, sızlanmayı bırak.
Demek Selin'in evine gittin ha. Vay be, bu ne cesaret ya. Evde yakalanmışsın ya Metin'e. <laughs>
Oh doktor, kıkır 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 kıkır. Yürü bakalım, yürü, yürü buradan. Kim tutar seni?
Gerçekten bulaşık yıkarken mi yakalandın önlüklü falan? <laughs>
Senin kurtarman gereken hastalar falan yok mu?
Vallahi yok, ben hepsini kurtardım, şimdi seni kurtaracağım. Bu arada sen İlker'e kortizon başladın ama bağışıklık sistemini baskılamasın, daha kötü olmasın her şey.
Daha ne kadar kötüye gidebilir ki? Varfarin. Varfarin nerede? Varfarin.
Varfarin mi? Ya doktor, hematolojik bir sorun varsa şimdi kan sulandırıcı akıllıcı olmaz ya.
Varfarin. Selin'in faresi için varfarin. Hasta için değil.
Ha, strateji. Fare gitsin, Selin geri gelsin.
Fare gitsin, Selin de gitsin. Benim derdim Selin'in bana karşı olan hislerini itiraf ettirebilmek. Eğer itiraf ederse ben de durumu İpek'e aktarırım. İpek de gereğini yapar. Ya başka bir departmana atar onu veyahut da kovar. Ne yapalım? İş bulur ama ya. He? İki durumda da ben mutlu olurum. Anlatabiliyor muyum?
İyi de sen kendi duygularını itiraf etsen daha kolay değil mi ya? Ha? Madem bu kadar geri istiyorsun bu kadını, ya söyle adam gibi ya da kapan yastığına ağla herkes gibi.
Biyotemiz ilaçlama. Ha, merhaba. Ben Metin Kurt. 211 Bahar Caddesi. Eşim aramıştı sizi. Fareyle alakalı, evet. Yakaladık fareyi, adam göndermenize gerek yok. Teşekkür ederiz. Faturayı Valide Atik Hastanesi'ne yollayabilirsiniz. Doktor Orhan Yavuz adına onkoloji servisi. Sağ olun. Evet.
Bugün çok enteresan bir gün oldu. Bir yerlere tarih atmam lazım.
Enteresan. Ne açıdan?
Ya Ateş mesela odama gelip dert yanmadı hiç.
Aa.
Ne hastaneden, ne poliklinikten, ne de Selin'den şikayet etmedi. İnanabiliyor musun?
Enteresanmış gerçekten.
Dur bakayım. Hatta bugün biz hiç karşılaşmadık yani. Yok, bu normal değil bence.
Yani bilmiyorum ki, onun için normal gibiydi. Ne yaptı? Sabah Selin'le konuştu. Öğlen tostunu yedi. Öğleden sonra da poliklinik ve eczane işleri.
Sonra
Sonra da evine gitmiştir herhalde.
gitmedi. Gitseydi motorunu almış olurdu, bırakmazdı.
Aa. Nereye gitti o zaman?
İşte ben de onu soruyorum sana.
Ha niye soruyorsun? Niye bu kadar ilgileniyorsun sen ya?
İşim bu. Patronum ben. Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz. İşim bu. Ha. Ya. Ah.
Sen niye taksiyle geldin? Bir şey mi oldu motoruna?
Sakat muhit burası. Şimdi gece gece çalınmasın motor.
Bak, havalandırmaya girdim.
Ne diyorsun? Kocanın öfkesi ne zaman geçecek?
Kocam öfkeli değil. Senden hoşlanmıyor. Birçok insan gibi.
Sana da pek bayılıyormuş gibi gelmedi bana.
Bizim gayet iyi aramız Metin'le.
Sinirliymiş. Öyle söyledi grup terapisinde. Benden duymuş olma.
Sinirli olması normal. Önde aylarca sürecek fizik tedavi süreci.
Sana kızgın.
Böyle bir şey söylemiş olmasına imkan yok.
Doğru. Söylemedi. Ama öyle. Kızgın sana. Yürüyebildiğin için. Kıskanıyor seni. İçerliyor bu duruma. Ben de yaşadım aynısını. Uzun süre kızdım sana.
Kızdın. Eskiden.
Hastane olabilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.